Getir bir mutluluk, getir bir mutluluk, getir bir mutluluk, getir.
Tabii ki maçın saha içini konuşacağız ama az önce de yorumcularımızın bahsettiği gibi saha içinden çok saha dışını konuştuğumuz bir geceydi ki neyse ki korkulan olmadı. Hepimizin aklına Avrupa Şampiyonası'ndaki Eriksen'in o anı geldi. Hatta Mehmet Topal'ın o el hareketleri, etrafı açın demesi. Yani direkt gözümün önüne Eriksen gelmişti. Tekrar Ali Ece ile devam etmek istiyorum burada. Saha dışını konuştuk. Uzun uzadıya da konuşuruz. Tek burada güzel olan şey N'Sakala'nın şu an durumunun stabil ve iyi olması.
Aynen.
O yüzden saha içine yavaş yavaş dönebiliriz. Beşiktaş, ben çok iyi bulmadım açıkçası Beşiktaş'ın performansını.
Şöyle diyeyim yalnız, şöyle diyeyim.
Tabii.
N'Sakala'nın yaşadığı olaydan sonra oyuncular etkilendi tabii kötü olarak.
Şüphesiz.
Herkes etkileniyor bunda. Yani kimsenin başına gelmesini istemeyiz. Yapacak bir şey yok ama ilk yarıda da iyi bir Beşiktaş yoktu. O N'Sakala'nın olayına kadar görece olarak iyi bir Beşiktaş vardı diyebiliriz. Yeni transferlerle ilgili Sergen Yalçın da söyledi tam hazırda. Yalnız ben başka bir konuya gelmek istiyorum. Madem saha içi dedin. Zaten böyle bir saha içi olmaz. Yazık yere yazık. Gaziantep'li oyunculara yazık yere yazık. Özellikle bir Diko'ya. Erol Bulut iyi bir plan yapmış. Erol Bulut evet Fenerbahçe için geçen sezon hiç de yeterli performans sergilemedi ama bu tip çıkış yapmak isteyen köklü bir takım için gayet iyi bir tercih. İyi bir oyun planıydı. Zaten bu zemini daha iyi biliyor. Bu zeminde kısa pasla gitmeyecek. Beşiktaş bunu geç fark etti. Pas hataları yapıldıktan sonra fark etti bunu. Direkt orta sahada kısa pasları bypass ederek, birinci bölgeden ikinci bölgeyi bypass ederek birden üçe, daha doğrusu en önemli silah bu oyun tarzının ligdeki en etkili oyuncularından Diko'ya atıyordu topları. Ve Diko Beşiktaş savunmasını bayağı zorluyordu. Ama işte Beşiktaş savunmasının yapamadığını o dakikaya kadar zemin yaptı. Önce bir zemine takıldı, sonra sakatlandı, devam edemedi. Yazık yere yazık. Ben hep söylüyorum. Yanlış anlıyorlar. İstediği kadar yanlış anlayın. Yanlış anlamadı diye anlamıyorsunuz. Yıllardır anlatıyorum. Anlamıyorsunuz. Anlayın artık. Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzon ülkenin en popüler takımları bir kez gelecek oraya. Oynamak zorunda değiller orada da. O ayrı. Kimse oynamak zorunda değil. Yeni çıkan takımlar da oynamak zorunda değil de sizin takımınız orada 20'den fazla maç yapacak kardeşim. Ya 18'den fazla. İşte Türkiye Kupası'yla bilmem neyle. Yazık yere yazık. Geçen sezon Erzurumspor yaşadı bu sorunu. En iyi oyuncuları hep o zemin yüzünden sakatlandı. En iyi oyuncuları. Manchester United'da oynamış oyuncu oynuyordu abi. Takımın en kreatif oyuncusuydu yani. Sakatlandı. Abi bizim federasyondan falan hayır yok. Boş verin. O hiç gelmeyecek bir treni beklemeye benziyor. Kendi sahanı kendin düzelt abi ya.
Hani
Yazık değil mi abi Diko'ya şimdi?
Hani zeminleri kontrol edeceğiz diyordu. Kontrol edeceğiz diyordu Nihat Başkan.
Ya benim hiç beklentim yok onlardan. Hiçbir şey kontrol montrol edemezler. Çünkü TFF ya da Türk futbolunu yönetmek değil ki amaçları.
Evet.
Futbolu böyle araç olarak görüyorlar. Geçelim. Ama Gaziantep'li yöneticilere sesleniyorum. Yapın şu zemini, yazık. İyi takımınız var, iyi oyuncularınız var. Ya orada Diko'ya yazık olmadı mı abi? 30. dakikada Beşiktaş savunması durduramıyordu. Zemin kendi zeminini durdurdu. Beşiktaş da işte ilk yarı pas yapamadı. İkinci yarı oyuncu değişiklikleri çok doğruydu Sergen Yalçın'ın ve daha iyi başladı N'Sakala'nın olayına kadar ama yetmedi. Çok da talihsiz bir olay. Yeni transferle ilgili geçen sezonda unutmayalım. Yine milli maç arasında Beşiktaş Karagümrük'e bir hazırlık maçı yapmıştı ve şampiyonluğu getiren hücum taktiksel planını ilk orada denemişti. Deneyip yanılmadı, deneyip haklı çıktı. İlk kez orada Larin'i sol ön forvet olarak Santrafor'da Aboubakar'la beraber oynatmıştı bir ve Karagümrük maçında. Ve o milli maç arasından sonra da toparlanmıştı. Gerçekten maç eksiği olan Alex Teixeira'nın o döneme zaten ihtiyacı var. Burada mecburiyetten oyunu sürdü diyebiliriz. Yoksa daha önceden iyi bir skor alınsaydı Batshuayi de girmezdi. Alex Teixeira da girmezdi. Batshuayi'nin de zaten hep bu milli maç arası sonrasına bakmamız gerekiyor. Benim kısaca bu kadar. Yalnız burada tabii konuşmamız gereken bugün o maç Beşiktaş'ın başına geldi. İlerleyen dönemde maalesef bütün takımlarımızın da başına gelecek. Ben şimdiden söyleyeyim. Bu yabancı sınırı bu kadar manasız, mantıksız. Hakikaten Türk futbolunun hiçbir faydası olmayan bir şey. Abi işte böyle Taylan örneğini veriyorum hep Galatasaray'dan. Fransa milli takımının işte defansif orta sahası varken, Nzonzi varken, Lemina varken, Seri varken bir şekilde oraya girdi mi abi? Yabancısına gerek yok. Ya Türk olduğu için de yeteri kadar iyi olduğu için oynamaya başladı. Abi şimdi böyle bir şey olamaz ya. Yani oyundan Ghezzal'ı almak zorunda kalıyor. Neden? Çünkü orta sahaya bir yabancı girecek.
8+3.
Maçtan sonra da söyledi bunu hoca. Ama herkesin buna zaten aslında bu kural ilk telaffuz edildiği zaman karşı çıkması gerekiyordu. Bütün teknik direktörlerin beraber hareket ederek futbolun bütün izleyicisi zaten buna çok karşı tepkili. Yani bir daha çağrıda bulunuyorum. Yine 3 maymun taklidi yapacaklar ama ya yapalım bir tane oylama diyorum ya. Teknik direktör futbol sadece futbol severler yapsın. TFF'nin sitesinden yapalım. Masrafsız. Ha bak diyorum %80'in altında %79 çıkarsa bu kurala devam edin. Ama ben çok iddialıyım %90. Yani TFF'yi burada sineği millete çağırıyorum. Hadi bakalım. Bak %79 çıkarsa peki devam etsin diyoruz biz. Abi çok saçma. Her hafta daha da ortaya çıkacak, çok saçma oldu. Yeteri kadar iyiysen bak Rıdvan daha iyiydi abi. Rıdvan daha iyiydi. Rıdvan ve Caner'in yerine oynatıldı değil mi abi? Yılların milli takım sol kanadının büyük takımlarda oynamış bir sol kanadının yerine. Çünkü Rıdvan o zaman yeteri kadar iyi olduğu için Sergen Yalçın kesti Caner'i ve oyuna Rıdvan'ı soktu. Eğer değil işte keşke böyle N'Sakala bir sağlık sorunu yaşamasaydı. Belki böyle yabancı sınırı nedeniyle N'Sakala yerine Rıdvan'ı alacaktı hoca. Belki onunla başlayacaktı.
Ama işte bu zorunluluktan sırf Türk diye oynatılmaz ki Rıdvan. Sırf genç diye oynatılmaz ki. O zaman sırf genç ve Türk diye oynatmadı. O zaman Caner'den seviyesinin daha iyi olduğu için, performansı daha iyi olacağını inandığı için oynattı. O zaman böyle Ersin'e sözde Alman kaleciden daha iyi performans sergileyeceğinden emin olduğu için oynattı, güvendi. Yani bu zorunluluk değil. Tercih olmalı. Teknik direktöre zorunluluklar getirilmemeli. Çok saçma. Ne oldu Yağız'a?
Tabii.
Yağız karartma yapıyor. Kızdı bana galiba.
Yaz
Neyse biz devam edelim.
protesto mu ediyor?
Ben oldum şimdi moderatör.
Koptu mu?
Ne düşünüyorsunuz? Evet.
Şimdi ben maçı şöyle de daha olur.
Uğur'a bir söz verelim. Tamam, sana verelim.
Olur.
Peki nasıl? Hanginiz isterseniz o alsın sözü.
Ben büyüğüm, alıyorum şimdi.
Serdar abi bitirsin.
O yüzden <laughs> şimdi şöyle, ben ilk yarı için çok konuşulacak bir şey yok.
<laughs>
Ama ben Antep'i de hiç beğenmedim. Yani o rakip bir de topun yani kale, rakip kale diye bir şey var. Hani rakip kale yok fikrinde yani. O ilk yarıda hiçbir şey izlemedik. Yani ilk yarıda berbat bir şey izledik.
Antep'i mi beğenmedin, Erol Bulut'u mu beğenmedin?
Antep'i de beğenmedim. Beşiktaş'ı da beğenmedim. Sahayı da beğenmedim. Hiç kimseyi beğenmedim. Neyini beğeneyim abi ilk yarıda? Ondan sonra ikinci yarıda 46 ile 60 arasında iyi bir Beşiktaş gördüm. İki kere Larin'i, bir kere de Atiba'yı savunma arkasına kaçırabildiler. Üçü de iyi pozisyondu. Bir işte top kontrolleri de problem falan oldu. Atamadılar. Sonra Sergen Hoca işte o demin de senin de söylediğin o saçma sapan 8+3 nedeniyle Gökhan Töre'yi oyuna atmak zorunda kaldı. Bir kere Gökhan Töre Beşiktaş'ın futbolcusu değil. Yani onu söyleyelim. Çok top kaybı yapıyor.
Yok, geçen sene gayet faydalı oldu o son dönemde ama o oyuncu olarak.
Yani bence değil.
Bak bu Türk olduğu için değil.
Bence değil.
O seviyede faydalı oldu ligin son döneminde.
Ama evet. Ama bence ben o anda yani 3 oyuncu değiştirmeyi de lüzumsuz buldum. Yani takım Larin katkısıyla iyi gidiyordu. Atiba'nın yerine bir tane oyuncu, yani bir tek Teixeira'yı alsa daha doğru olurdu bence. Böylece Ghezzal da kalırdı. Hani sonradan illa Batshuayi'yi de alacaksan 75'te alırsın mesela filan. Bütün bu minvallerin içerisinde ki o sırada mesela N'Sakala sakatlandı. Yani N'Sakala hastalandı, rahatsızlandı. İşte Rıdvan girerdi. İşte Ghezzal çıkmazdı. Yani 3 oyuncu değişikliğinin fazla olduğunu düşünüyorum. Sonra 60'ta işte 64 ile 70 arası işte N'Sakala'nın hastalığına kadarki dönemde 3 oyuncu değişikliğiyle 46-60 arasında iyi giden takım düştü. N'Sakala'dan sonra Beşiktaşlılar doğal olarak bozuldular yani. Haklılar. Bir şey itiraz edemem. Sonra da 93 ve 98'deki iki tane net pozisyonda Antep buldu. Ama Antep 93 dakika rakip kaleye gitmedi abi. Ben Ersin'in elini görmedim yani.
Ve 98. ama 93. dakikada o Jefferson'un boş kaleye atamadığı pozisyon. Hakikaten maçın en iyi pozisyonuydu yani. Şimdi bu futbolda böyle bir şey. Hiçbir şey oynamazsın. Bir tane gelir atar, 3 puanı alırsın. Olmadı. Bence de maçın hakkı. Normal şartlarda bir puan iki taraf. 0'a 0 elde var 0. Kötü bir maç oldu. Allah'tan N'Sakala büyük bir problem yaşamadan hayata geri döndü. Necip'in yaptığı hareket dışında da çok böyle pozitif söyleyebileceğimiz bir şey yok. Bir tane iyi pozisyonda 98. dakikaya kadar kalesine top gelmemiş kalecinin o refleksi göstermesini de altını çizelim.
İnternet gidip geliyor bu arada Uğur Karakullukçu'ya söz vermeden önce. Siyah oluyor, <laughs> sonra tekrar geliyor. Bağlantıda bazı problemler var. Özür diliyorum herkesten. Uğur Karakullukçu, Gaziantep, Beşiktaş. Evet, Beşiktaş'ı daha çok konuştu yorumcularımız ama ben sana ikisini de sormak istiyorum.
Hı hı.
Erol Bulut, Fenerbahçe'den sonra yeni bir serüven. Antep kendi isteklerine göre bir takım kurdu. Tamamen kendi istediği oyuncuları aldırdı ve yeni bir formasyon. Aslında şöyle yeni bir formasyon. Sapinto'yla tekrar bir ara değişmişlerdi. O Sumudica'nın üçlüsü devam ediyordu. Yine o eski sistemine döndü diyebiliriz Gaziantep için. İki takımı teraziye koyarsan neler söylersin?
Biraz ironik buldum çünkü ben artık kendime deli muamelesi yapıyordum. Kendi kendine Fenerbahçe üçlü oynasın, Fenerbahçe üçlü savunmaya çok uygun, orta sahası da uygun, kanat bekleri de uygun. Şöyle böyle Serdar abi artık içi bayılmıştı adamın. Yani aylarca bunu anlattım. Baktım hiçbir şey olmuyor, sustum. Sonra Emre Belözoğlu <laughs> bir ara dönüldünce benzer bir şeye, yapıya Fenerbahçe iş yapmaya başlamıştı. Sonra Erol Bulut'un ilk Gaziantep'te büyük takım maçına üçlü çıkması biraz ironik geldi bana. Çok başarılı oldu bu arada, onu söyleyeyim. Yani Djilobodji de Ertuğrul da çok parladılar maç boyunca. Kitsiou benim beğendiğim bir zaten bektir. Kanat beki rolünde kaldırdı. Gayet iyi. Yani orayı zaten aslında üçlü ama de facto beşli gibi de diyebiliriz. Yani hem Mendil hem de Kitsiou kenar yaklaştı.
Beşli beşli. Direkt beşli.
O yüzden bayağı daralttılar ve Beşiktaş'ı da
5 defans 2 kazma. Önlerinde de 2 kazma.
<laughs> ya biraz öyle bir yapı vardı ama yani kapattı yani.
Öyle.
Beşiktaş'ı da zor sıkıştırdı açıkçası. Son bölümde de pozisyonları Gaziantep buldu. O yüzden şey diyemeyeceğim yani.
Tabii.
Niye başka oynatsaydı diyebilecek bir durumumuz yok. Ama burada bence Beşiktaş'a dair benim gördüğüm ya Ghezzal falan konuşuldu ama ben gerçekten anlayamıyorum. Ghezzal bayağı maçtaki bu kadar kısır maçta ya 3 pozisyonu varsa Beşiktaş'ın ikisi Ghezzal'ın ekstra pasıyla gelmiş. Şimdi bu adam sihirbaz değil diye böyle hani asasını sallayıp gol yapmadı diye de eleştirilmesi bana garip geliyor. Bu adam zaten hani bonservis alınanı da çok da acayip bir süre olmadı yani.
Kim eleştirmiş ya?
Yeni yeni çözülmüş bir adam.
İyi de performans sergiledi. Rozier ile bence Beşiktaş'ın en iyi işleyen tarafı hala Rozier Ghezzal kanadı. Yani burada ya maçın Ghezzal üzerinden konuşulmasını ben gerçekten anlayamadım. Yani herhalde maç kolye bakıp konuşuluyor bu maçlar. Yoksa hani yani bu maç için konuşulacak ilk 7 konudan biri Ghezzal değil bence. Yani Ghezzal'ın performans, form problemi yok.
Kim konuşmuş? Kim konuşmuş ki? Ben de tam anlayamadım.
Ben de anlayamadım. Ben de hiç duymadım yani.
Sosyal medyada çok gördüm. İnanılmaz gördüm yani ben bayağı şaşırdım, o yüzden anlatıyorum biraz.
Getir bir mutluluk, getir bir mutluluk, getir bir mutluluk, getir.